Rüyada orman görmek, genellikle doğa, derinlik, belirsizlik, yol arayışı ve bazen de gizli anlamlar ile ilişkilendirilir. Orman, bir yandan doğanın gücünü ve düzenini, diğer yandan ise karmaşıklığını ve derinliklerini simgeler. Bu yüzden rüyanızda orman görmek, hayatınızda derin bir keşif yapma veya karmaşık duygusal süreçlerle yüzleşme ihtiyacınızı işaret ediyor olabilir. Bir ormanda yalnız başınıza olmak, genellikle bir içsel yolculuk yapma arzusunu veya kendinizi yalnız hissettiğiniz bir dönemi simgeliyor olabilir. Bu, bazen hayatınızda çözülmemiş duygusal meseleler ya da belirsiz bir durumla karşılaşma ile de bağlantılıdır. Eğer ormanda yalnızsanız, belki de kendinizi kaybolmuş veya amaçsız hissediyorsunuzdur. Orman, size karar verme ve yolunuzu bulma konusunda bir çağrı yapıyor olabilir. Eğer orman içinde bir yol bulduysanız veya yolunuzu aydınlatan bir ışık gördüyseniz, bu, hayatınızdaki belirsizlikleri aşarak, karşılaştığınız zorlukların üstesinden gelerek bir çıkış yolu bulabileceğinize işaret ediyor olabilir. Işık, genellikle aydınlanma veya bilgelik ile ilişkilendirilir. Bu yüzden bir ışık görmek, sizden daha fazla farkındalık kazanmanız gerektiğini gösterebilir. Ormanın derinliklerine doğru gitmek, bazen bilinçaltınıza inmeye, eski anıların veya gizli duyguların yüzeye çıkmasına işaret edebilir. Eğer bu tür bir rüya görüyorsanız, belki de yaşamınızdaki bazı travmalar ya da unutmak istediğiniz anılar tekrar su yüzüne çıkma zamanıdır. Ormanda sakin ve huzurlu bir ortam görüyorsanız, bu genellikle içsel huzur ve doğayla uyum içinde olma isteğinizi simgeler. Belki de şu an yaşamınızda daha fazla sakinlik, dinginlik arıyorsunuz ve orman bu ihtiyacınızı simgeliyor olabilir. Peki, siz rüyanızda nasıl bir orman gördünüz? Yalnız mıydınız? Yoksa bir yol bulup ilerlediniz mi? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım. Raptiye siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyanızı yorumlayalım.